Bu euronun düşük olması, ayrıca e, özellikle Avrupa'daki ülkelerin, Avrupa'daki üreticilerin Türkiye'de değişik lokasyonlara ürün indirmeleri, yani değişik e, limanlara mal indirmelerinden dolayı ithalatın da oranı arttı. Pazardaki payı arttı.
Yani iki bin on bir iki bin on iki aynı derken rakamsal olarak gidersek ne kadardır?
doksan yüz milyon civarında parke iki bin on birde satıldığını düşünüyoruz. iki bin on ikide de aynı miktarda parkenin satıldı.
doksandan yüz milyon arasında laminat parkenin satıldığını düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki ithalle yerli oranlarını iki bin on bir ve iki bin on ikiyi değerlendirirsek ne oranlardadır yüzde bakımında?
iki bin on ikide en az iki katı arttı.
İthal mi arttı, yerli mi?
İthal, ithal parke. Pazardaki ithal parke miktarı iki bin on bire göre iki bin on ikide iki kat daha artmıştır.
Menşehir Avrupa mı yoksa yine Uzak Doğu mu?
Ağırlık Avrupa. Hı hı.
Avrupa üzerinden geldi.
yüzde doksan dokuz Avrupa.
Sebep nedir peki sizce?
Sezona girerken kurun çok düşük olması bir, birinci sebep bu. İkincisi Avrupa'daki kriz. Üçüncüsü Avrupa'daki üreticilerin Türkiye'deki değişik lokasyonlara mal indirmeleri.
Değişik.
Mersin'e, Samsun'a, İstanbul'a, İzmir'e.
Eskiden sadece İzmir, İstanbul'a indirilirken şimdi değişik yerlere de malzeme indirdiklerinden dolayı daha fazla artış olduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Evet, yani navlundan dolayı e, maliyetler düşürdü parkeciler.
Hı hı.
Dolayısıyla tercih edildi.
Yüzdeye bakarsak peki yüzde altmış işte yerli, yüzde kırk ithal demek doğru mudur iki bin on iki için?
Ee, bu konuda bende bir rakamlar vardı ama yüzde otuz civar, yirmi, yüzde otuz civarında ithal mal geldi.
yüzde otuz civarında, yani yüz milyonda otuz milyon metrekare civarında.
Yüzde otuz civarında. Evet, yirmi beş ile otuz milyon arasında ithal parke geldi.
Peki iki bin on üçteki ee, sizin hedefleriniz nedir?
iki bin on üç iki bin on iki bizim yaptıklarımızı da anlatayım önce.
Evet, bence hani o iki bin on ikiyi kapatmayalım o zaman. iki bin on ikide neler yaptınız? Ne gibi değişiklik yaptınız? Biz izledik, Platinum serisini çıkarttınız ama sizin ağzınızdan bir daha tekrar alalım. iki bin on ikide neler yaşandı sizin açınızdan? Buyurun.
Hı hı. Şimdi benim öteden beri hep eleştirdiğim bir konu vardır. Türkiye'deki bütün üreticiler biz dahil olmak üzere A C üç otuz birinci sınıf mal üretiyoruz. Bu tek tip ürün artık miadını doldurmuş olmalı. Yani üreticiler bu tek tip ürünle bir yere varacağını anlamış olmaları gerekirdi. Bu Türkiye'de uzun sürdü. Avrupa'da özellikle mal dediğimiz high level ürünler bundan altı yedi yıl önce çıkmasına rağmen Türkiye'ye henüz girmemişti. Biz iki bin on ikide üretmiş olduğumuz A C üç otuz birinci sınıf malı satmamıza rağmen, satışında herhangi bir sıkıntı yaşamamamıza rağmen Özellikli mal dediğimiz Platinum serisine ciddi yatırımlar yaparak da iki bin on ikide bunun üretimine başladık. iki bin on ikinin Haziran'ında başladık üretimine ve, e, üretimine başladıktan sonra, piyasayı dağıldıktan sonra hızlı bir şekilde şu anda satış grafiği artıyor.
Peki,
Bizim için iki bin on ikideki en büyük kazancımız da bu olmuştur.
peki sekiz milim A C otuz birinci sınıf, otuz ikinci sınıfla şu anda ürettiğiniz Platinum serisi arasında renkler aynı mı?
Hayır.
Yoksa ne gibi teknik özellikler değişiklikleri var?
Renkler tamamen ayrı. Yüzeyin mukavemeti, çizilme değeri daha yüksek.
A C beş, A C dört, A C dört.
A C dört. Evet. Kalınlık farklı. on milim kalınlığında. Genelde yüzeyin desenleri real wood yüzey dediğimiz, yani o gerçek ahşabın yüzeyine daha yakın yüzeyler. Artı derzli.
Peki ben bunu size iki röportaj önce de sormuştum.
Hı hı.
Ee, burada e, Platinyum'u ayırmayı düşünüyor musunuz ana bayilerden? Buna ayrı bayilik verecek misiniz? Bir daha sorayım.
Hayır. Hayır, ayırmıyoruz. Mevcut bayilerimizle satacağız bu ürünü. Ve bundan sonra çıkaracak olduğumuz yeni ürünlerin de tamamını yine mevcut bayilerimizle satmayı düşünüyoruz.
Mevcut bayiler üzerinden devam edeceksiniz.
Mev-, mev-, mevcut bayilerimizle.
Peki iki bin on üçte e, hem e, bu on milim Platinum bundaki hedefleriniz ne? Hem de iki bin on üçte parke sektörü neler bekliyor? Neler olacak sizce?
Hı hı. Şimdi iki bin on ikide bir de şöyle bir şey oldu, onu da söyleyeyim. İki, iki, pazarda ekseriyet iki türlü ürün satıldı. Bunlardan birisi pahalı, bir diğeri de ucuz ürün. Pahalı üründen kastım bizim A C üç otuz birinci sınıf ürünümüz de pahalıdır. Biz bu ürünümüzü satmakta herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bir de çok ucuz, çok ekonomik altı milim, yedi milim, yani fiyatlar dipte gezen parkeler satıldı. Bu ikisinin arasında kalanlar genelde sıkıntı yaşadı iki bin on ikide. iki bin on üçe geldiğimizde ben şunu düşünüyorum. Ee, özellikle malların pazardaki payı artacak.
on milim ve on iki milim
Evet, on on iki milim. Sadece bunu kalınlıkla sınırlamak doğru olmaz. Yani malın sadece kalın olması, başka özelliklere sahip olmaması o malın üst gruba gireceği anlamına gelmez bu.
gelmiyor.
Yani bu, bu, o, o mana çıkmaz.
O zaman parantez açalım. Ee, üst grup ürün nedir? Onun da bir tanımını yaparsak hani, hani üst gruba hangi ürünler girer?
Şu andaki algı Yüzeyindeki deseni gerçek ahşaba yakın ya da piyasada bilinen dekorlardan farklı bir dekor olacak. Desenler farklı olacak. Ee, yüzey mukavemeti daha yüksek olacak. Kalın, biraz daha kalın ürün olacak. Artı derzli ürünler şu anda e, üst grup ürün diyerekten, özellikle ürün diyerekten algılanıyor.
Peki e, sizdeki oran ne olur? Yani Parkelam'la Platinum serisi arasındaki, yani sekiz milimle yeni çıkarılmış olduğunuz özel ürün arasındakiye bakarsak yüzde ne kadar çoğalacak düşünceniz var?
Bizim hedefimiz yüzde yirmiyi yakalamak.
Yani e, kaba bir tabirle on milyon metrekare üretiyorsanız iki milyon metrekaresi Platinum'a kayacak diye düşünmektesiniz.
Evet. Evet.
O zaman bu daha hani karlı bir üründür. Peki e, yerli ürün satan ya da dükkanlarda satışını yapan insanlarda sekiz milim alışkanlığı var ve bunu bir türlü aşamıyorlar.
Hı hı.
Sizin de daha önceden aktardığınız gibi e, bu özellikli ürünlerde daha fazla kar marjı olduğunu söylüyorsunuz. E, bayileri bunu alıştırmak için ne gibi uygulamalar yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bayiler aslında tüccar adamlardır. O nedenle zeki insanlardır. Aslında bunlar bu ürünü satmak isterler. Ve satabilirler de. Nitekim satıyorlar bizim ürünümüzü, Platinum serimizi. Yalnız önceden bu tür ürünler yurt dışından geliyordu, Avrupa'dan geliyordu Türkiye'ye. Avrupa'dan gelirken bir fiyatı olması gerekenin çok üstünde geliyordu. İki, bunun yan malzemesi dediğimiz süpürgeliği birebir gelmiyordu. Üç, ürünün devamlılığında sıkıntı vardı. Yani bugün bu ürünü, X ürününü, özellikle X ürününü alıyor müşteri ama yarın bunun devamını bulup bulmayacağından endişeliydi.
Hmm.
Çünkü stok sorunu vardı orada. Ürünün devamlılığı yoktu. Bunlardan dolayı e, parkeciler bu ürünleri satmaktan bir miktar geri duruyordu. Şimdi biz ürünü çıkarınca ürünün devamı var. Garantisi var, stoğu var, yan malzemesi var. Süpürgeliyle beraber veriyoruz biliyorsun.
Süpürgeliğinde siz mi üretiyorsunuz?
Tabii.
Sizin ürününüz onlar da. Yani, yani renk kartelesine uygun süpürgelik üretiminde siz yapıyorsunuz.
Süpürgelik de bizim ürünümüz. Bir renklerimiz Platinum serisindeki süpürgeliklerimiz parke ile birebir aynı renkler.
Böylece ne, e, dükkanların kafasının içerisindeki bütün soruları çözümlemiş oluyorsunuz.
Evet. Bizim bayilerimizin, yani parkecilerin özellikli ürün satmak için ihtiyaç duydukları bütün o taleplerini biz karşılamış oluyoruz. Fiyat olması gerektiği gibi bir fiyat. Yan ürün var, stok var, ürünün devamlılığı var, garantisi var. Böyle bir ürünü onlar satmakta daha kolay satıyorlar.
O zaman iki bin on dörtte bu yüzde seksene yüzde yirmi oranı daha da hani artacak gibi mi diyebilir miyiz? Yani özellikle ürünler iki bin on dörtte daha bir ağırlık kazanır mı?
Kazanır. Çünkü piyasada da şöyle bir piyasanın şuraya doğru gittiğini ben düşünüyorum. Artık ucuz laminat parkeden bir bıkkınlık başlıyor. Bu Türkiye'nin hayat standartlarının da yükseldiğini hesaba katarsak bunun artık insanlar o ucuz parkelerden daha özellikli parkelere doğru geçeceğini zannediyorum.
Ondan dolayı zaten bizim dükkanlar da buraya doğru kayacak. Peki şu anda Platinum serisi bir seri. Bunun yanına daha değişik Platinum'dan başka yeni seriler olacak mı? Yeni karteler olacak mı?
Olacak.
Kaç adet olmasını tahmin ediyorsunuz şu anda?
Olacak.
Planlamanızda ne, ne var?
Şu an o net değil. O sezona girerken e, <laughs> sezona girerken onu piyasa görecek.
Gizli. <laughs>
Çok daha üst grup bir ürün görecek.
Bir, yani Platinum'un yanına bir kardeş daha, belki bir kardeş daha, daha ileriki zamanlarda göreceğiz.
Evet. Evet.
Peki e, iki bin on üçte iki bin on bir iki bin on ikiyi değerlendiririz. iki bin on üçte peki yerli ile ithalin e, iyi kıyaslarsak tahmini ne olur? Yani yüzdesel olarak ne kadar yerli ne kadar ithal olur?
Benim tahminim bu tamamen Euro'ya bağlı. Benim tahminim iki bin on iki ile aynı olur. iki bin on ikideki oranı geçmez.
yüzde otuzu geçmeyeceğini düşünüyorsunuz.
Geçmez diye düşünüyorum.
Peki yerli pazarda bir daralma olacağını düşünüyor musunuz? Yani geçen yıl işte yüz milyon metrekare satıldıysa bu yılda yüz milyonu bulur
Yok. Daraldığını, daral, daralacağını düşünmüyorum. Hatta bir miktar artacağını düşünüyorum.
diye düşünceniz var.
Evet.
Peki Platinum serisini birazcık daha bize açabilir misiniz? Ne gibi özellikleri var teknik olarak? Hani e, paketlemede e, boyu ne kadar, e, desenler neler, e, desenleri seçerken nelere dikkat ettiğiniz, bu konular üzerinde birazcık yorumunuzu
Hı hı. Sen çok detayı soruyorsun. <laughs> Şimdi Platinum serisini çıkarırken çok emek sarf ettik. Hem üretimdeki arkadaşlarımız, hem satıştaki arkadaşlar, hem bilhassa ben e, bu iş için çok kafa yordum. Bunun derzlerindeki boyanın renginden tutun, bu boyanın açıl, atılış biçimine kadar her aşaması kendi içinde bir problem. Kendi içinde e, bir, ne diyelim ona, bir zorlukları var.
Hı hı.
Biz bu zorlukları hep etap etap açtık. Açtık. Yani sırf derz yüzünden iki ay bizim üret ürünümüz geç çıktı. Sırf derz yüzünden. Bizim ürünlerimiz genelde renk, pardon, platinum desenlerimiz genelde e, son yılın modasına uygun renkler ve desenlerdir. Burada modayı çok daha yakından takip ettik. Yani renk olarak. Örneğin eski yıllarda açık light renkler tercih edilirken şimdi daha modern, daha pardon eskiden koyu renkler tercih edilirken şimdi daha modern ve açık renkler tercih ediliyor. Biz bunları bu, bu genel e, konsept içinde kendi renklerimizi oluşturduk. dokuz tane rengimiz var bu koleksiyonumuzda.
Şimdilik.
Evet, şimdilik dokuz tane rengimiz var. Ee, ilave bir renk talebi yok. Olursa koyabiliriz. Ama şu anda herhangi bir ilave renk talebi yok.
Peki kardeş de tahmini kaç renk olacak Platinum kardeşinde?
<laughs> O
Hani teknik özelliklerini vermiyorsunuz ama hani bir kardeş geleceğini söylediniz. Hani oradaki e, kaç renk olur?
evet. Orada da bu civarlarda renk olur.
E, renk seçimlerinde dikkatimizi çeken hani lamine renklerine yakın şeyler e, seçmişsiniz. E, bu on milim Platinum serisi esasında lamineye e, de aynı seviyede diyebilir miyiz? Aynı segmentte bir ürün diyebilir miyiz?
Lamine ile aynı segmentte dememiz doğru olmaz.
Hı hı.
Çünkü o ayrı bir ürün. Yani onun segmenti apayrı bir segment. Ee, bu her ikisi de ahşap esaslı ama bunun kendine göre artıları var, eksileri var. Laminenin artıları, eksileri var. Böyle değerlendirmek lazım. Ee, bizim lamineye göre renk ve desen oluşturmadaki alternatifimiz çok fazla. Ee, burada biz sadece laminenin renklerine de bağlı kalmıyoruz. Burada biz e, inşaat malzemeleri sektöründeki duvar boyasından duvar kağıdından, bunların ne bileyim işte bu yılın modasından, bunların hepsinden esinlenerekten yeni dekor ve renkler çıkartıyoruz.
Yani sadece yere göre değil, evin dekorasyonun tamamını analiz edip de renkleri oluşturuyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Çok çok süper. Eklemek istediğiniz bir şey var mı İbrahim Bey?
Biraz önce on milim mi on iki milim mi diye bir soru sordunuz. Laminat parkede üst grup, üst gruba ait. Biz burada e, bunu tekrar on milim diye düşünüyoruz.
Platinyum'a kardeş çıkacak olan üründe.
Evet, evet on milim diye düşünüyoruz.
Evet.
E, bunu düşünürken de bizim bütün ürünlerimizde biz rakiplerin e, hareketlerine göre tavır belirlemiyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Benim malım on milim, X firması on iki çıkarmış, ben de on dört çıkartayım. Böyle bir şey yok. Biz burada on milim kalınlığındaki bir laminat parke nihai tüketicinin bütün ihtiyaçlarına cevap veriyorsa biz gereksiz yere bunu iki milim daha ilave edip gereksiz maliyetleri artırmıyoruz.
Yani şunu diyorsunuz, on iki milim maliyet arttıran bir şeydir, gerek yoktur mu diye parantezi de kapatıyoruz.
Evet. Yani on milimin laminat parkede yeterli bir kalınlık olduğunu düşünüyoruz. Evet, on iki milimin de kendine göre bazı belki ufak tefek faydaları vardır ama bunlar maliyetin yanında e, bertaraf edilebilecek özelliklerdir. Örneğin dediğiniz gibi daha tok durur. Peki daha tok durur da bu ne kazandırır bize? Yani e, daha sağlam olmasını mı sağlar? Yüzeyinin daha çizilmez olmasını mı sağlar? Daha güzel olmasını mı sağlar?
Çünkü yani yüzeyinin kağıdının A C beşe A C dört olması zaten hani e, mukavemeti arttıran bir şey.
Evet. Tabii.
Altta e, su mukavemetini sağlayacak e, en önemli kısım o.
Evet. Evet.
E, bir de orada şeyi sorayım.
Tabii.
E, kilit sisteminde e, biliyorsunuz mumlama dediğimiz olay var. Bu on milimlerde daha değişik bir e, sistem kullanıyoruz.
Yok, aynı. Aynı, aynı sistem.
Aynı sistemde devam ediyor.
Hı hı.
Kilit sisteminde bir değişiklik olmayacak.
Yok.
Aynı şekilde devam ediyor.
Aynı devam ediyor. Bizim kilit sistemimizden müşterilerimiz de memnun. Biz de memnunuz.
O yüzden bir değişiklik olmasını düşünmüyorsunuz.
Yok.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir şey var mı?
<clears throat> Biz şunu söyleyeyim, bir pazarlama anlayışımızı, üretimimizi, ürün çeşitliliğimizi oluştururken rakiplere göre değil, olması gerektiğini inandığımız şekilde hareket ediyoruz bu, bu alanlarda.
Bu liderliğin zaten hani getirisidir, bu olması gerekendir deyip son noktayı da <laughs> koyuyorum burada.
Bunu da yazarsın diye. <laughs> Bunu sen aynen böyle yazacaksın ama.
Ee, bir sorum daha var. Ee, şimdi biz e, Domatex fuarında Z G F konferansı yapacağız. Burada da yılın ürünü seçeceğiz.
Hı hı.
Ee, e, Çamsan Entegre olarak hangi ürünlerle buraya katılmayı düşünüyorsunuz? Onu da sorayım.
Yılın ürünü konusunda iki türlü katılımımız olabilir. <clears throat> Segment olarak Platinum serisi olur.
Hı hı.
Belki e, otuz birinci sınıflardan da renk bazında katılabiliriz.
otuz birinci sınıfın içerisinde herhangi bir rengi
Herhangi bir rengi, bu renk, e, çünkü biz kağıt firmalarıyla görüştüğümüzde öyle desenlerimiz var ki, renkten kastım desenimiz, öyle desenlerimiz var ki yani e, toplam koleksiyonun yüzde otuzuna ulaşmış.
o kadar.
O kadar, evet.
Tamam. E, renklerinizi de sizden biz daha sonra öğreneceğiz. E, bunu da e, internet sitemizde oylamasını açacağız Allah nasip ederse Mayıs ayı başı gibi.
Hı hı.
Kasım'da da sonucunu hep birlikte göreceğiz. Size şimdiden başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.